Ya, ya, yapmış. Onu toplayayım.
<laughs> Bak bunlar kavga ediyor resmen ya. Bu ne biçim hayvan? Bu var bizim kestiriyor. Bak. <laughs> Aldı. Aldı. Dur dur bir ya.
Gel buraya, buraya gel, buraya gel. Buraya gel.
<laughs> Hadi.
He, arkadaş bulduk burada. Oraya geliyoruz her akşamüstü.
Anam korkuyor bizim komşu.
Aa, yok korkmuyor, o da fena.
Kim o?
Baksana oynaşıyorlar. Yok yok. Çünkü erkek ya.
Hadi.
Aa o bir şey. O nasıl geliyor?
Aba. <laughs> Ne yapıyor bunlar ya?
Şşt, oynuyorlar dur.
Allah'ım ya. Böyle oyun mu olur ya? Köpeğin oyunlarına bak ya. İnsan bir tek tek oynar. En azından. Anne tamam son halli oldu oldu inşallah. Yalnız hani bizim konu değil ha. Isırıyor değil mi?
Yok ısırmıyor oğlum, oynaşıyorlar. Isırsa bağırır.
Yani şu köpek bağlı olmasa iyi olacak da.
Hmm.
Gel baba.
Hadi getir gidelim gidelim artık.
Ay dur.
Getir.
Anne dur be anne dur be.
Tommy hadi gidelim oğlum. Tommy, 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 Tommy.
Tommy gidiyoruz Tommy. Tommy.
Anne son burada kalsın.
Tommy.
Hadi gidiyoruz paşam. Paşam gidiyoruz.
Tommy.
Tommy.
Ben biraz daha alışsınlar. Dur be. Beş dakika ama.
Hadi yeter yeter. Yeter hadi, evde kimse yok. O fazla durmaz. Hadi gelin yeter. Tommy.